Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Emir. Ve bugün Bodrum'dayız. Değişiklik.
Sonunda evimize döndü.
Evet. Konuşan devam. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kitap tanıtımı yapacağız. Ama siz yarısını görüyorsunuz bu kitapların. Bakın size tamamını göstereyim. Şu altta da kitap var bu arada. Solo 2 falan var. Şimdi arkadaşlar size yavaş yavaş tanıtacağım. Şunları şöyle gitsin. İlk olarak Kılıç ve Pislik mangamız var. Bence gayet hoş, aksiyonlu, güzel bir manga. Arkadaşlar değişik değişik bir öyküsü var. Ama bir 12-13 yaş sınırı var. Çünkü içerisinde çok az miktarda olsa da
Argo kelime.
Evet, argo kelime var. Sonra arkadaşlar benim bundan birlikte dün aldığım şifacı günceleri var. Bence çok hoş. Tatlı bir kitap. İyi. Bence ben size de öneririm bence. Bu da 8-10 yaş kitabı bir şey. 10 yaş için gayet iyi. Ben bayağı beğendim doğrusu. 18'e kadar serisi var. İsterseniz alabilirsiniz. Şöyle koyayım. Sonra Akame ga Kill'imiz var. Akame ga Kill. Normalde bir 13 yaş kitabı. İnternetten araştırmıştım. Bu bir 13 yaş animesi. İçeriğini pek anlatmayacağım. Siz alınca siz D&R'a gidip görürsünüz zaten. Sonra benim favorilerimden biri Huzurlu Kamp serim. Bayağı tatlı bir seri. Bence alın. Tatlı bir öyküyü anlatıyor. Mesela birinci bölümünün ismi neydi? Fuji Dağı. Birinci bölüm Fuji Dağı ve bardakta ramen. Yani ramen ne diye sorarsanız natto. Bardaktan alın işte. Sonra arkadaşlar futbol seven kişilerin bayağı önemi var. Blue Lock serim. Şu anda 3'e kadar var. Bir saniye, 1'i de getireceğim. Bir de 1 gelsin. Blue Lock serimi babam demin okudu. Birinci kitabını. Yavaş yavaş. Son, bu arada arkadaşlar cidden futbol seviyorsanız bayağı öneririm. Gayet güzel. Benim ilk ikinci anime serim olan Seraph of the End Kıyamet Meleği serisi.
Şu an 4, 3, 2 ve 1'im var. Gayet öneririm. Vampir. İyi misin?
İyiyim ya, iyiyim oğlum.
Ha?
İyiyim iyiyim.
Tamam. 13 yaşının altındaki herkes hayatta kalıyor. 13 yaşın üstündeki %90 kişi, insanlığın %90'ı gidiyor. Yani Tatalköy'e. Ve bir grup, bir çocuğun
Şimdi benim yok abi.
ve bir vampirin hikayesi işte. Öyle diyeyim ben size. Sonra Solo Leveling'imiz var. Daha Solo Leveling'i duymuşsunuzdur. 2024'ün 2025'in çok popüler animesi. Sonra bir de ikisi var. Abi bakın. Bildiğin kopya yani. Bu Solo Leveling'in kopya. Solo Leveling'deki şu gülümseyen eleman da Attack on Titan'da Eren'in Titan'ının birinci bölümde gülümsemesinin kopyası. Öyle diyeyim yani. Aynı ha. Tam kopya. Kopya olduğunu ispatlayabilirim hatta. Niye aflıyorsun baba?
Ah, canım acıyor çünkü.
Bu kadardı arkadaşlar kitaplarımız. Bayağı güzel serilerim var benim. İşte böyle. Size de öneririm. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.